Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kırklareli Vize Çavuşköy'ünde işlerimiz devam ediyor şu anda. Fayanslarımız şu anda yapılıyor. Bazıları bitti. Sıvamız da az kaldı. Evimizin baca kısmı yapıldı. Kenarları yapılıyor. Baya baya evimiz toparladık arkadaşlar. Gelin bakalım bir ne yapmışız görelim.
Doldu içime ayrılacağın selamını aldım yalnızlığın. Bak da gözüme, söyle yüzüme, yakıştı mı bu haksızlığın? Kırsam döksem ne işe yarıyor, almış bak başını yine gidiyor. Ben aşkı kurtarayım derken kalbim elden gidiyor. Yıkılır her gece üzerime dünya. Ben sandım sahici, meğerse bir rüya. Gönlünü gönlüme, ömrünü ömrüme yazmıştım, sildiler zorla. Yıkılır her gece üzerime dünya. Ben sandım sahici, meğerse bir rüya. Gönlünü gönlüme, ömrünü ömrüme yazmıştım, sildiler zorla. Doldu içime ayrılacağın selamını aldım yalnızlığın. Bak da gözüme, söyle yüzüme, yakıştı mı bu haksızlığın? Kırsam döksem ne işe yarıyor, almış bak başını yine gidiyor. Ben aşkı kurtarayım derken kalbim elden gidiyor. Yıkılır her gece üzerime dünya.
Sandım sahici, meğerse bir rüya. Gönlünü gönlüme, ömrünü ömrüme yazmıştım, sildiler zorla. Yıkılır her gece üzerime dünya. Ben sandım sahici, meğerse bir rüya. Gönlünü gönlüme, ömrünü ömrüme.
Arkadaşlar, ben Gezgin. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bolca yorum istiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.